Fakir birader, burada birkaç tane daha ada olacağına emin misin kardeşim ya? Etrafa bakıyorum da burada hiçbir şey yok oğlum ya. Nereye getirdin bizi Allah Allah kardeşim ya?
Birader sen bakmaya devam et. Orada bir yerde olması lazım.
Oğlum hani nerede oğlum ya? Hiçbir yerde hiçbir şey yok. Gel kendin bak, Allah Allah. Neredeyim ben böyle?
Birader ben de bakıyorum da hiçbir şey yok harbiden ya. Neredeyiz oğlum biz?
Abi fakir, abi kardeşim ben sana diyorum oğlum kaç defa, öyle bilmediğin programlara katılma oğlum ya. Nasıl bir yarışma bu?
Bana bağırma birader, ne bileyim ben ya. Ben de senin gibiyim işte.
Ama kardeşim bana buraya getiren de sensin ya. O kadar para vaat ettin bana. Nerede oğlum o paralar? Nerede?
Bana burada hayatta kalırsak alacağımızı söylediler kardeşim.
Nasıl hayatta kalacağız oğlum ya? Şunun dışına çıkarsak var ya ölüyormuşuz oğlum.
Anlıyorum anlıyorum kardeşim.
Ya bir yürü git, nereye anlıyorsun fakir birader ya? Ne yapacağız oğlum burada? Bana bir şey söyle. Bir şeyler yok mu burada? Nasıl hayatta kalacağız?
Kardeşim şimdi bana dediler ki
Eee fakir, ne dediler birader?
birader burada bir yerde bir görev falan varmış kardeşim. O görevleri bulup okumamız lazımmış.
Görev mi? Ne görevi oğlum? Ben burada görev falan göremiyorum kardeşim. Allah Allah ya.
Birader şurada bir sandık var, onu açmayı denedin mi?
Sandık mı? Nerede oğlum? Ha, buradaki sandık. Oğlum onu oraya gizlemişler resmen ya. Dur bir açayım mı?
Dikkat et, tuzak olabilir.
Ne tuzağı kardeşim ya? Burada dikkat etsem ne olacak ya? Şu kırmızı çizgiyi geçersem ölüyormuşuz kardeşim. Ölüyormuşuz ya. Sen daha neyden bahsediyorsun?
O zaman aç kardeşim, ne olursa olsun benden değil.
Tamam birader. Zaten hiçbir şey senden değil. Buraya geliyoruz senden değil. Sandığı açıyorum senden değil. Sen ne üstleniyorsun be? Azıcık sorumluluk al birader.
Evet be kardeşim, amma abarttın ya, kafa ağrıtma artık.
Şimdi öyle olduk ha. Kafa ağrıtmayalım ha. Tamam tamam neyse dikkat et bakalım da kırmızı çizgiye basma kardeşim. Ölürsün ölürsün maazallah başıma kalırsın. Ailem ailem bana bir tane çıkarır. Neyse bakalım ben şu sandığı açayım. <gasps> Birader burada garip garip şeyler var.
Görev var mı? Görev var mı kardeşim?
Ne görevmiş be birader? Dur bir bakayım şöyle görev var mı? Görev bir var kardeşim. Görev bir diye bir şey var.
Neymiş neymiş oku çabuk.
O kim birader? Diyor ki görevlerin diyor adadaki ağacı kır, çalışma masası yap, yine bir ağaç dik, taş jeneratörü yap, ilk taşını kır diyor kardeşim. Bu ne böyle be? Hayatta mı kalıyoruz? Yeniden dünya mı inşa ediyoruz anlamadım.
Kardeşim okuduğum bir şeye göre galiba bu görevleri yaptıkça bu kırmızı çizgi büyüyecek.
Nasıl yani? Bu alanımız gitgide büyüyecek mi? Ben de diyorum ya buradaki elmaslar nasıl eriyecek? Burada yemekler falan var.
Bence görevleri en baştan yapmaya başlarım kardeşim.
Tamam birader, söz veriyorum yapıyoruz. Önce adadaki ağacı bir kıralım bakalım şöyle. Hadi bakalım şu ağacı kırayım şöyle bakalım. Hadi hadi hadi, hadi kırayım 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 kırayım. Ama kırılmaz ağaçmış be bu da. Şöyle gel seni de kırayım şuradan. Hoppa. Şöyle hadi bakalım hadi. Heh, tamam kırdım fakir. Şöyle şunları da kırayım. Oo bir tane daha şey düştü. Ee, içinden ne deniyor buna? Fidan düştü, fidan birader, fidan düştü.
Tamam kardeşim, o fidanı sakla, dikeriz belki.
Dikelim ya dikelim. Önce ben şu görevi yaptım diye bir işaretleyeyim birader. Şimdi bir de çalışma masası yapacakmışım. Onu da yapalım ama önce ben şunu şuraya koyayım. Oo, sandıkta da bir tane kardeşim zaten fidan varmış. Neyse şöyle ben şu bütün odunları dönüştüreyim bakayım şöyle. Bir tanesi kalsın ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane de çalışma masası yapalım. Hop bir bunu da yaptık. Bunu nereye koyayım? Şöyle şuraya koyayım kardeşim. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne bileyim Ben be görev sende değil mi kardeşim?
Aa, doğru diyorsun birader. Pardon, özür dilerim. Görev bendeydi. Neyse şöyle görev okuyayım bakayım. Çalışma masasında yaptık. Yeni bir açtık. Evet kardeşim, burada geliyor.
Tamam o zaman oğlum, ne sallanıyorsun, hadi diksene.
Birader sen ne işe yarıyorsun?
Ben sana güvenliğini sağlıyorum kardeşim.
Güvenliğimi mi? Ha, bak o iyi bir şey kardeşim ya. Tamam tamam tamam, sen benim güvenliğimi sağla birader. Ben şuradan bir tane ağaç alayım bakayım. Şunu da şuraya dikeyim. Tam şuraya yine olduğu yere diktim birader. Bunu da bir işaretleyelim bakalım. Tamam. Oo, vallahi görevleri çok hızlı yapıyoruz ha fakir.
Tamam birader, hızlı hızlı görevleri bitirelim. Ondan sonra dinlenelim kardeşim. Günün bitmesini bekleyelim.
Tamam fakir, öyle yapalım kardeşim. Şimdi taş jeneratörü yapmamız lazımmış. Onu da onu da nereye yapsak? Buraya yapabiliriz herhalde. Ama dur, oraya yapamayız. Ben şunları bir kırayım. Şöyle hoppa.
Oğlum onları niye kırıyorsun? Onlar da yemek yapardık, ekmek yapardık.
Birader bir dur ya. Zaten içinden bir şey çıkmadı. Şöyle sen, ben seni alacağım kardeşim. Şöyle bir şuraya git bakayım sen. Oğlum gitsene. Tam şurada dur bakayım. Ha, öyle kal. Şimdi ben şuraya bir şöyle garip bir şey deneyeceğim kardeşim. Kusura bakmazsan. Oo, aşağısı sıkıntı.
Birader dikkat et, düşme.
Tamam birader tamam, sen merak etme, ben düşmem. Ben şunu şuraya koyayım. Sonra şunu şuradan alayım bakayım. Hop bidik, tamamdır. Bu oldu. Ondan sonra burası böyle, şimdi şuraya da lav koyacağız kardeşim. Lavımız var mı ya? Şöyle bir bakalım. Heh, varmış, tamam. Ondan sonra acaba ne yapıyorduk? Buna bir kat daha şöyle yapıyoruz. Ondan sonra bakalım şöyle aşağıdan bir şeyler yapabilecek miyiz? Bu ikisinin arasını boş bırakacağız. Evet evet tamamdır, buldum. Çözdüm olayı kardeşim.
Helal be birader, sen var ya benden de mühendissen.
Senin sanki bir şey yaptım ama hep ben yapıyorum zaten. Neyse şöyle şuradan şu buzu alalım bakalım. Şunu şuradan bir kıralım bakalım nasıl oluyormuş. Hoppa tamamdır, tam kafamdaki oldu vallahi. Şu lavı da alalım birader. Lavı da şuraya koyduk muydu? Hadi bakalım, oldu.
Tamamdır, şimdi ne yapacağız?
Şimdi başka bir görevimiz kalmadı birader. Aha, kalmış, doğru. Jeneratörü yaptık. Şimdi de ilk taşımızı kıracağız. Taşımızı kırmak için birader bu, bu şeyi, çalışma masasını boşa yapmadık değil mi? Buradan bir tane ben kendime bir tahta kazma yapayım birader. Şöyle tamamdır. Şunu da şöyle koyayım. Tahta kazmamızı da şöyle bir yapalım bakalım. Hoppa, on numara oldu. Şuradan ben bir de şöyle bir izninle kardeşim şöyle bir şey yapacağım. Şu ilk taşımı kırayım. Hadi tamamdır. İlk taşımı kırdım. Hı, fakir birader, görmüyor musun etrafı kardeşim?
Ne var birader?
Oğlum arkana baksana, görmüyor musun? Vallahi alanımız genişledi. Görevler bitince alan genişledi.
Birader bu çok efsane bir şey değil mi?
Tabi oğlum, manyak mısın? Çok iyi bir şey. Neyse ben şu diğerini yaptığımızı da kardeşim işaretleyeyim birader. Aa, bir dakika, bu farklı bir görev.
Diğer görev gitmiş mi?
Galiba kendini imha etmiş kardeşim. O yüzden şimdi bu görevleri yapacağız galiba. Şimdi ne diyormuş bakalım? Şans bloğunu kır, adını taşla genişlet, kemik tozu üret ve fidanı büyüt diyor. Galiba bu bizim son görevimiz.
Tamam o zaman hemen bir an önce yapalım birader.
Zaten yapacağız oğlum. Şans bloğu nerede? Ha, şans bloğu burada birader.
Ama şans buranın yanına gitmek için kardeşim şuradan şöyle birazcık benim bir şey kırmam lazım. Şöyle kırayım, onun yanına gideceğim çünkü. Hadi gel ya, hadi gelsene, niye gelmiyorsun? Gel hadi gel, ne olur gel birader, ne olur gelsen. Oo, sistemimiz bozuktur, bir onu onarayım ben. İki tane bloğumla onardım, şimdi bunu kazabilirim. Son olarak şunu da şöyle kazayım. Eh, tamamdır. Oha, oha yandı o. Neyse şansımıza küselim. otuz beş tane kazdım. Şöyle kardeşim ben şunu şöyle bir genişleteyim bakayım. Şöyle şurayı. Şöyle hop bir dik hop bir dik hop bir dik, tamamdır. Şöyle şöyle yapalım, tamamdır, düşmesin. Amacımız düşmesin kardeşim.
Hadi kır, ne çıkacak merak ediyorum.
Tamam tamam kırıyorum. Şöyle bir kırayım. Hoppa! Nether yıldızı çıktı.
Birader bana da sekiz tane demir verdi kardeşim.
Ne? Demir mi verdi? At oğlum at.
Al kardeşim al şunu.
Tamam birader şöyle alayım. Bu arada fidanımız da kendi kendine büyüdü. Vay canına. Tamamdır. O, o zaman kardeşim şöyle fidanı büyüdü. Ben buradan bir işaretleyeyim. Kendi kendine büyüdü. Şans bloğunu da işaretleyeyim. Tamamdır. Adama bir de taşla bir genişletmem gerekiyormuş. Ama ondan öncesinde ben genişletmeden önce birader şuradan kemik tozu üreteyim. Bayağı bir kemik tozu üreteyim kardeşim. Şöyle o da basit bir şey zaten. Şöyle hepsini ürettim. Baksana kardeşim. Elimde otuz tane kemik tozu oldu. Bunu da şöyle bir işaretleyeyim birader. Tamamdır. Şimdi adama bir taşla genişletmemiz lazım. Hadi birader sen de ellerini sıvayacaksın.
Aman be, ben çalışmasam olmuyor sanki.
Olmuyor birader, hadi hadi. Şöyle ben şurayı da koyayım.
Birader benim taşım bitti ya, baksana be.
Oo birader harbiden lan sen bayağı bir yer yapmışsın ha. Tamam tamam merak etme. Şurada ben şöyle yapıvereyim senin için. Tamamdır, on numara oldu.
Adamız genişledi mi şimdi?
Evet birader. Hatta şimdi şöyle görev olarak da bir bitireyim ben bunu. Hoppa. Allah fakir birader yine büyüdü etraf.
Birader ben anladım, bu görevler her bittiğinde bu etraf bir kat daha büyüyor.
Onu daha yeni mi anladın akıllım? Vallahi ben onu var ya bayağı bir önce anladım. Oo, ayrıca kardeşim şu arkadaki hayvanların yanına gidebiliyoruz artık. Oğlum ne kadar güzel oldu.
Vallahi birader on numara oldu, şu elmasları bir kıralım mı?
Oğlum tamam kıracağız kardeşim. Zaten burada onu diyor. Demir kazma üreteceğiz. Elmas madenlerini kıracağız. Adamımızı bir tık daha genişletecekmişiz. Yeni bir fidan dikecekmişiz. Ondan sonra gayrı bu iş bitiyor kardeşim.
Nereden anladın kardeşim?
Birader yeni bir fidan dik diyor. Oradan anladım. Bir tane daha fidan dikersek ne oluyor kardeşim? Başka fidanımız kalmıyor.
Doğru söylüyorsun.
Birazcık zeka yürüt. Neyse ben bir demir kazma üreteyim şöyle hani hızlısından kardeşim. Şöyle üretelim bakalım. Hadi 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 hadi, hadi hızlı olalım birazcık, tamamdır. Elim ayağıma girdi ya. Heyecandan kardeşim, tamamdır. Artık şu tahta kazmayı şuraya sandığımıza geri koyabilirim. Şöyle şurayı da şöyle kapatalım bakalım. Tamamdır. Şu elması bir kazayım. Oh, oh, hayır, aşağı düştü.
Al işte, ben sana demiştim.
<laughs> Elmasım aşağı düştü. Ne yapacağım peki ben şimdi? Dur şöyle bir şey, garip bir şey deneyeceğim fakir. Şöyle bir getirelim bakalım kardeşim. Heh, şöyle hop bir tek on numara oldu. Şimdi asla var ya asla kardeşim bu elması aşağı düşemez. Şöyle tamamdır, aldım.
Vallahi ilk elmasımızı aldım. Şunu şunu da alayım kardeşim. Hadi hadi hadi, tamamdır. Bir tane elmasımız düştü. İnşallah onunla ilgili bir güzel görevimiz yoktur. Şunu şunu da aldım. Şunu da alayım bakayım. Hoppa. Şunu da alayım. Hadi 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 hadi, hızlı olmam lazım. Tamamdır. Şunu da alayım. Hadi gel bana. Oh tamamdır. Vallahi kurtulduk fakir. Şurada şöyle bir genişletelim bakalım adamımızı. Ee şimdi zaten adamımızı hem genişletmiş olduk birader, hem de şey yapmış olduk kardeşim. Elmasları toplamış olduk. Ne olacak şimdi?
Kardeşim oyunun hilesi gibi de bir şey de buldun sen.
Vallahi öyle oldu fakir. Tamam şimdi şurada şurada bari elimdekiler bitene kadar genişleteyim bari de kardeşim. Ondan sonra ikisini beraber işaretleyeyim. Ne diyorsun bu işe? Şunu da şöyle, şunu da şöyle koydum. Vallahi oldu fakir birader.
Ne duruyorsun o zaman, işaretlerde de gidelim birader buradan.
Tamam tamam öyle yapacağım zaten. Şimdi şurada demir kazmayı işaretledim. Madenleri kırdık. Adamımızı genişlettik. Şimdi yeni bir tane fidan dikeceğiz. Onu da dikelim bakalım şöyle. Hadi bakayım. Tam buraya nereye diksem ya? Fakir dur, dur şuradan bir tane toprak alayım kardeşim, ben zekiyim ya. Şöyle şurada alayım kardeşim. Zaten toprağım varmış. Buna gideyim birader. Tam buraya dikeyim kardeşim. Ne diyorsun?
Olur.
Bunu da yaptık birader. Şimdi ben bunu bir işaretleyeyim kardeşim şöyle. Hoppa, işaretledim. Ee, etraf büyümedi. Yeni bir şey de gelmedi. Galiba bu kadar kardeşim. Biz burada artık günümüzü geçireceğiz. Yarın da büyük ödülümüzü alacağız. Neyse bakalım arkadaşlar. Bu maceramızdan burada sonuna geldik. Maceramızı beğenseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve tam da şu anda ekranda bulunan arkadaşlar sağda ve solda iki tane mis gibi sizler için hazırladığım on numara efsane videolar var arkadaşlar. Hadi bakalım onları tıklamayı unutmayın, tamam mı? Sağdaki ve soldaki videolara tıklayın. Tıkla tıkla, ne duruyorsun oğlum? Tıklasana hadi ya, bana destek ol. Sağdaki ve soldaki videolara tıklamayı unutmayın. Tıkladıysanız arkadaşlar hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.